Anahtar avucunda vardı ama kapı ortada yoktu. Engin gizemli bir ormanda kaybolmuştu. Sis çekildiğinde Engin kendini ormanın daha derin bir yerinde buldu. İçini bir cesaret doldurdu. Pusula bir yön gösterdi, Engin adımlarını takip ettirdi. Gizemli yolda ilerliyordu. Bir açıklığa vardı. Toprakta yuvarlak bir iz vardı. Sanki gizli bir kapı durmuştu. Engin anahtarı dairenin ortasına bıraktı. Kalbi küt küt atıyordu. Zemin titredi, hava parladı. Görünmeyen bir kapı bir anlığına şekillendi. Tam o anda uzaktan ürkütücü bir uluma geldi. Engin'in kalbi hızlandı. Engin anahtarı kaptı, kalbi hızlandı. Kapı yine kaybolmuştu. Sis tekrar yükseldi ve Engin'in kulaklarına bir düşünce fısıldandı. Kapı var ama yanlış yerde. Ekran kararır. Macera devam ediyordu.